Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, hepinizi çok seviyoruz, özlemişiz de sizi. Dün geldik, video çektik, biraz böyle afalladım gibime geldi. Ee, videolarımda kusura bakmayın, çok güzel konuşamıyorum. Ben vallahi bile size çok güzel konuşmak isterim. Hani böyle yani kalben konuşuyorum ama böyle aslında böyle aklımdan geçen şeyleri böyle dilime yansıtamıyorum yani. Nedense ben de bilmiyorum. Keşke yapabilsem.
Panik. Panik.
Ya ben sizi böyle bu akşam bir arkadaşım böyle biraz kısa böyle bir hikayesini dinleyeceğiz beraber. Arkadaşım memleketine gidecek. E, biraz sıkıntıları var arkadaşlar. E, buradan bizim bizi izleyen insanlara insanlara böyle destek çıkmasını istiyoruz. Kendisi sokak aleminden gelme. Ben kendim de biliyorsunuz zaten sokak aleminden gelmeyiz. E, ben e, arkadaşıma sizi böyle tanıştıracağım. Kardeşim ismin neydi?
Benim ismim Caner.
Caner. Ben biliyordum ama arkadaşlar siz bilmiyordunuz.
Haberiniz olsun. İsmim Caner. Caner Güneş. Ee, e, eski, ben çok eskiden kullanıyordum.
Caner uyuşturucu kullanıyor mu? Önce uyuşturucuyla başlayayım.
Ama şu anda bir, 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 bir buçuk aydır kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. En iyisi yani.
Çok şükürler olsun. Kilo aldım.
Sana bir şey söyleyeyim.
Çok zayıftım. Kilo aldım.
Bizim bırakma noktamız hemen hemen ay, aynen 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 aynen.
Hemen hemen aynı. Aynı şeydeyiz.
Ama ben de hemen üç üç ay oluyor benimkisi de.
Ee,
Ee,
yirmi senedir sokaklarda olduğumuz için, arkadaş çevremizden şeyinden olduğu için uyuşturucuya, bazı şeylere katıldık. Girmedik değil. Hapishaneye de girdim.
Vallahi tillahına kadar gittik.
He.
Ben söyleyeyim.
Vallahi hapishaneye de düştük.
Öyle dedim.
Bir tek kim geldi? Ailemiz geldi. Ailemizden başka kimse yok. Ha var. Yok değil. iki üç tane arkadaşımız, harbi dostumuz var.
Var var.
Yok değil. Ama otuz tane arkadaştan iki tane dostumuz çıkıyor içinden.
İlla ki vardır. Herkesinki vardır illa ki.
Onlardan da Allah razı olsun. Öyle bir dost bulmak bu zamanla çok çok zor. Yani bu sokak alemi çok sıkıntılı olmuş. Kimse kimseye umursamıyor.
Acıması yok gerçekten.
Acımaz.
Harbi, harbiden acıması yok ha.
Hani yemin ederim yani şu anda hayat böyle olmuş ki iyilerin yeri değilmiş gibi, kötülerin yerimiş gibi bir şey var yani, izlem var, bir görünüşüm var. Yani o yüzden birbirimize dışlama yapmayalım, birbirimize destek çıkalım, birbirimize yakınlaşma yapalım. Gidelim birbirimize, ailelerimize gidelim, muhabbet edelim, çayınızı içelim, siz gelin çayınızı için. Komşuluk olsun, eskisi gibi değil ya. Yemin ederim adamlar aynı sitede oturuyor, kimse kimseye selam vermez olmuş. Biz böyle değiliz ki, Müslümanız ya. Allah'ın kulu değil miyiz? Yani sonuçta Allah'ın kuluyuz biz yani, değil mi?
Öyle illa ki. Aynen.
Hani Allah'ın selamını veriyorsun. Sen adamla konuşma ama aynı sitede konuş, oturuyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ortam nasıl bir devir olmuş biliyor musun? Devir nasıl bir devir olmuş biliyor musun? Kardeşim bir, bir ortama gidiyorsun ya, bana konuş ama.
Yani
Bir, bir ortama gidiyorsun ya mesela. Bakıyorsun kafeteryaya ben gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Allah canımı alsın ki var ya bak, dört tane arkadaş genç oturmuş ya masada.
Hiç bak böyle çaylarla bile araları küs ha. Ha böyle oturuyorlar, anladın mı?
Aynen telefon.
Telefona kilitlenmişler.
Aynen.
Lan ulan ne var ne var o telefonda lan. Lan oğlum oturmuşsunuz lan, çayınızı için, çorbanızı için, muhabbet edin, sohbet edin. Lan oğlum biz böyle görmedik, biz böyle yaşamadık. Ben var ya kaç seneden beri televizyon yüzü görmüyorum. Mesela bir maç izlerim yani, başka da hiçbir şey yapmam. Belki de bizim sosyal hayatımız o yüzden yoktur ama ben onların böyle girdiği tripler de hiç iyi değil.
Aynen televizyon.
Ama ben ne yapıyorum? Onlara bir yandan da gurur duyuyorum. Onlarla bir yandan da gurur duyuyorum. Çünkü okuyorlar gerçekten.
Aynen.
Okuyanları da var arasında.
Tabii.
Okuyorlar, ediyorlar, çabalıyorlar bir şekilde. Üniversite öğrencileri olsun, ne bileyim ilkokul çocukları olsun, e, lise me- lise mezunları olsun.
Allah zihin açıkları açığı versin. Allah
Gerçekten harbiden bak Allah başarı versin ne kadar okuyan öğrencimiz varsa ben onlar için var.
aynen. Allah zihin açıklığı versin.
Biz okuyamadık, onlar okusunlar.
Aynen.
Onlar da böyle ne bileyim biz hayat dersini aldık. Onlar da böyle ne bileyim eğitim dersini alsınlar.
Ya da elleri bıçak
Yani de,
Başarı versin.
tutmasın ha.
Allah böyle ailelerine böyle
yani
Bak sokakta kaldım mı ellerini bıçak.
başarı versin. Bölüyorum ama ikide bir. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak harbiden bizi burada izleyen insanlar var ya, gerçekten bizleri seviyorlar ha. Böyle var ya mesela ben geçen gün bir tane abladan duydum biliyor musun?
tabii onların
Oğlum dedi ben sana, size bir şey söyleyeyim mi dedi. Biz dedi burada dedi size bakıyoruz dedi. Yemin ediyorum diyor oğlum var ya böyle hayatın dersini diyor almış gibi oluyor, anladın mı?
tabii.
Hani diyor gerçekten diyor sizin bak diyoruz ki sizin diyor girdiğiniz durum diyor çok kötü, anladın mı?
İşte ne mutlu bize bize
Ama diyor bizim burada diyor biz diyor bizleri biz size böyle sizi böyle izliyoruz ya buradan diyor. Bizim diyor içimiz parçalanıyor. Zannetmeyin ki yani diyor biz diyor üzülmüyoruz, onu yapmıyoruz, bunu yapmıyoruz.
aynen. Tabii üzülmez olur mu?
Mesela diyor benim oğlum diyor böyle parasının değerini bilmeye çalışıyor artık diyor. Mesela diyor e, hayatın böyle dersini almış gibi böyle e, davranmaya başlıyor. Anne baba kıymeti oluyor. Ergenlik yaşında biliyorsunuz arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim sana baba, biraz böyle insan agresif oluyor, sert oluyor. Tabii benimkisi e, şeydi. En üst düzeyde böyle <laughs> ya, taban yapmıştı ha.
Öyle değil mi?
Ama nasıl diyeyim sana e, arkadaş ama var ben sana bir şey söyleyeyim, o ablanın çocuğu da böyle var ya söyledi kendisi böyle yorum atmıştı bana.
Dayı keyfine yapmamıştı ki o sinir.
O ablanın da gözlerinden öpüyorum. Çocuğunun da gözlerinden öpüyorum. Allah mutlu mesut etsin e, eşiyle falan.
Allah analı babalı büyüsün.
Buradan da güzel kardeşime bir şey demek istiyorum. Bak hani annenin değerini bil kardeşim.
Vallahi billahi değerini bilsin.
Vallahi bil. Ben sana hiçbir
Anne, anne, anne,
Sokağın
şey söylemiyorum.
anne.
acıması yok arkadaşlar. Böyle var ya dışarıdan vallahi billahi var ya kardeşim güzel gözüküyor. Bak sen biliyorsun, ben biliyorum, Habo biliyor ama bizi izleyenler bilmiyor. Ben birkaç böyle var ya artık onlarla böyle nasıl diyeyim sana, böyle beni izleyenlerle var ya böyle nasıl diyeyim sana biliyor musun? Abi kardeş gibi olduk, abla kardeş gibi olduk biliyor musun? Aile gibi bir şey olduk.
Ya öyle olması lazım yani.
Anladın mı baba? Bir anda böyle kendimi çektim. Onların böyle gücü olsun, ne bileyim sevdiğim kız olsun. Bak benim sevdiğim kız Kadir'in videosunda beni tanıdı. Geldi beni aldı götürdü. Tabii ben onun bak çok şeyi var, anladın mı?
Ondan da Allah razı olsun.
Yengem.
Bak onun çok.
Onun yengemizin yengemizin bu
Allah razı olsun senden yengem. Bak,
Sağ olasın baba, Allah razı olsun.
şeyde biraz çok çok yani biraz yediğimiz en çok şey ona düşmüş. Vallahi iyi ki böyle bir şey yapmış. Ondan bin kere Allah razı olsun.
Baba ben
Yani ne bileyim Allah inşallah
yengem sen bu keratayı adam ettin ya. Helal olsun be yengem sana.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kur'an ve kitabıma var ya çok değişik böyle bir mevzumuz var onunla biliyor musun? Yavrum ben sana kusura bakmayın bak bizim burada anlatmak istediğimiz başka bir şeydi ama biz çok şey yaptık.
Allah razı olsun baba. Yani
E yavrum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim mevzumuz seninle çok farklı, anladın mı? Seninle çok değişik şeyler yaşayacağız biz.
dostum he.
Aha.
Harbiden ben ona bak gerçekten çok farklı böyle bizim bir günümüzü böyle al, al- alsalar var ya böyle habersiz böyle var ya bir günümüzü böyle alsalar videoya.
Bir de kameraya taksa
Yemin ediyorum ki var ya <laughs> Guinness Rekorlar kitabına gireriz bak öyle bir şey ha, çok değişik bir mevzu.
Şimdi sen yengeyi de delirtiyorsun.
Ama ben e, şaka maka bir yana arkadaşlar. Kardeşim sen memlekete gidecektin. Abiler, ablalar, kardeşler. Ben size şunu demek istiyorum. Beni seviyorsunuz. Beni biliyorsunuz da az çok. Tanıyorsunuz da. E, güven konusunda da biliyorsunuz. Ben bu arkadaşımı memleketine göndermek istiyorum. E, biraz maddi maddiyat, maddiyat, maddi sıkıntısı var. Çalışmıyor da kendisi. Sokakta da yaşıyor kendisi. Aynı benim gibiydi. Hala da benim gibi. E, memleketine gitmek istiyor. Annesine babasına kavuşmak istiyor. Bunun için bilet bilet parası lazım ona.
Şila.
Ve biz kendi aramızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bulmaya çalışacağız ama bu parayı. E, bize yardım edebilecek olan varsa gerçekten bize yardımcı olsun ya.
Bir şekilde denkleştireceğiz.
Vallahi billahi bak. Ben bu arkadaşımı böyle bir kardeşimi ben göndermek istiyorum.
Allah razı olsun. Olanlar da olmayanlar da.
Evine ailesine göndermek istiyorum yani.
Yani düşünsenize ustam, bir insanı sokaktan kurtarıyorsun. Ne kadar güzel bir şey.
Vallahi billahi.
Allah'la
Yapabilecek olan abimiz, kardeşimiz, ablamız varsa yani buyursun yapsın. Ben I B A N'ımı zaten oraya bırakacağım bu akşamdan itibaren. Ee, ben arkadaşımı evine göndermek istiyorum. Bizzat kendisi gidecek yani. Onun otobüs bileti olsun ne bileyim.
Söz gideceğim. Yani söz.
Vallahi bile git kardeşim, anladın mı?
Allah yukarıda gideceğim yani.
Bak görüyor musun? Bak bu, bu mübarek ayda git bu
Vallahi hani
gittiğim zaman zaten paylaşacağız.
mübarek ayda var ya, bir mübarek ayda git bak hayır duasını alırsın ne bileyim.
uzun
Ya baksana ya ne güzel cami yapmışlar, anladın mı?
aynen.
İnsan böyle baktıkça böyle bakası geliyor. Bir de içeri girdiğini düşünsene, böyle başını secdeye koyduğunu düşünsene. Bak ben sana bir şey söyleyeyim, bunu her gün ben yaptığım zaman var ya öyle var ya Allah'a böyle şükür diyorum ya. Vallahi billahi huzur veriyor.
Ay sayın seyirciler, belki ablamın üç tane çocuğu vardı. Belki şimdi iki tane üç tane daha yeğenim olmuştur. Vallahi onlardan hiç haberim yok. Eğer gidersem bana bana çok büyük sürpriz olacak.
İnşallah en kısa zamanda
Hani diğer yeğenlerimi küçük yaşta ben bıraktım. Hani gidiyordum. Sonra e, gitmemeye başladım. Gitmemeye başladım. Hani diğer yeğenlerimi gördüm ama ondan sonraki yeğenlerim olmuş mu olmamış mı bilmiyorum. Ama bir on sene on beş sene içinde illaki illaki olmuştur. Yani gittiğin zaman sizlerin dualarıyla, sizin desteklerinizle, arkadaşımın, yine arkadaşımın desteğiyle hani gideceğim.
baba inşallah gidersin ya.
Allah'ın izin verirse hani söz yani gideceğim yani. Ben beni görmeniz buralarda imkansız. Ha, gelirim ama nesin gelirim.
İnşallah baba.
Arkadaşlarımı, dostlarımı görmeye, size video çek, çekmeye gelirim. Yani başka türlü gelmem yani buralara. Hayat, hayat şartları çok zor. Vallahi zor.
Zor dayı ya. Vallahi billahi Allah kimseyi var ya kimsenin eline düşürmez.
Yani kar, kış dinlemeden hani şu bu bu sene bu bu sene devlet sadece yatak, otel, otel verdiler. Öbür, öbür yirmi sene boyunca ben ne otelde kaldım ne şeyde kaldım. yirmi dört saat parklarda Aman o apartman benim, aman o köprünün altı benim, aman orası benim.
Şila.
Hep yirmi senemi böyle geçirdim. Allah sağlık sıhhat vermiş.
Baba inşallah.
Ee, İnşallah Allah'ın,
İnşallah bu saatten sonra öyle bir şey olmayacak ya. Ben kafaya koydum baba ya. Seni böyle ailene göndermeye çalışacağız inşallah ya. Bir şekil göndereceğiz ama anladın mı?
yani sayın seyirciler, hani e, Allah'ın izniyle gitmeye istiyorum.
Baba uyuşturucuya da bulaşma anladın mı?
Yok, uyuşturucu, e, uyuşturucu.
Bak ne güzel bırakmışsın da anladın mı? Bakarsın anladın mı? Bak elin ayağın düzgün anladın mı? Bakarsın kısmetin açılır anladın mı?
Aynen.
Seni de oradan bir tane ne bileyim bir abi alır.
İnşallah. Olur.
Bak bir kız gelir ne bileyim seni oradan buradan çekmeye çalışır.
Sen.
Olur.
Ne bileyim.
Allah'ın izniyle
Belki bir abi de sana denk gelir elinden tutar anladın mı? Olmaz diye bir şey yok kardeşim.
olur. Aynen.
Hayat şartları anladın mı?
Aynen. Aynen.
Belki de elinden tutar anladın mı? Gel kardeşim sen benim yanımda çalış anladın mı?
Silah.
Aynen. Çalışırız. Onu da yaparım.
Vallahi billahi belki çıkar yani der yani.
Çalışırım ha.
He, ekmeğine gücüne bakarsın.
Yani çalışırım da yani ben hemen hemen her işte gelebilir. Çalışırım yani. Tuvalette temizleriz, bulaşıkta yıkarız. Yani biz iş yerine he, iştir yani.
İş değil mi kardeşim? Alnının teriyle kazanmıyor mu o parayı?
Biz sonuçta sonuçta helalden kazanmak istemiyor muyuz? Helalden kazanmak istiyoruz. Öyle de Allah veriyor, öyle de Allah veriyor.
E, arkadaşlar ben size e, köpeklerimizi de göstereyim. İki tane makine var burada. E, kusura bakmayın biraz onların böyle şeyi
Silah.
bizi biraz böyle rahatsız ettiler. Yapacak bir şey yok artık. E, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten sizleri canı gönülden seviyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Çat çat.
Allah rahatlık versin. Hayırlı geceler.
İyi akşamlar.